Sonucunda bir getiri elde ediyor olmamızdır. Fakat yapmış olduğumuz yatırımın tabii ki süresine bağlı olarak bunları farklı gruplarda sınıflandırmamız gerekiyor. Çünkü doğru ölçme ve değerleme metotlarını uygulayabilelim diye. Var mı bir sorunuz mali duran varlıklarla ilgili olarak? O zaman isterseniz maddi duran varlıklarla devam edelim. Şimdi maddi duran varlıklar bu grubun ikincisini oluşturuyor ve tanımlayacak olursak işletme faaliyetlerinde kullanılmak üzere edinilen ve tahmini yararlanma süresi bir yıldan uzun olan fiziki varlıklar olarak tanımlanıyor. Yani buradaki en önemli özellik bir kere duran varlık grubuna girdiği için bir yıldan daha uzun süreli kullanılacak ve başka bir özellikle işletme genellikle maddi duran varlıklarını faaliyetlerinin devamlılığını sağlayabilmek amacıyla edinir. Neler girer bu gruba dediğimizde binalar, arazi ve arsalar, taşıtlar, demirbaşlar, tesis makine ve cihazlar. Yani bunlar olmadan işletmenin faaliyetlerini zaten devam ettirebilmesi söz konusu değildir. Hepsi bir bileşendir diyoruz. Şimdi tek düzen hesap planında maddi duran varlıkları biz 25 numaralı hesap grubunda takip ediyoruz. 25 numaralı hesap grubunun alt gruplarına baktığımız zamansa arazi ve arsalar, yeraltı ve yerüstü düzenleri, binalar, tesis makine ve cihazlar, taşıtlar, demirbaşlar, diğer maddi duran varlıklar, birikmiş amortismanlar var. Onlarla ilgili ekstra bilgi vereceğim. Yapılmakta olan yatırımlar ve verilen avanslardan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii size belki yabancı gelebilecek unsur birikmiş amortismanlar olabilir. Şimdi amortisman konusunu nasıl hesaplandığını, yöntemlerini aslında dönem sonu işlemler dersinde daha detaylı olarak göreceksiniz. Ama çok ucundan değinmek gerekirse, evet.
Amortisman bir gider yazma işlemidir. Her yıl bakanlıkça belirlenir bir malın amortisman giderleri. Her yıla bölünür bu. Sen onu gider yazarsın.
Evet, amortismanı şimdi öyle tabii yani yanlış değil fakat aralarda birazcık <laughs> ekleme yapmam gerekecek şeyler olacak. Şimdi bir kere amortismanın mantığını bilmek gerek arkadaşlar. Amortisman ayırmak dediğimiz zaman hiçbir zaman kenara bir para koymayı anlamıyoruz. Yani böyle bir parasal bir işlem yok. İşletmeden hiçbir şekilde para çıkışı gerektirmeyen bir işlem amortisman ayrılması. Başta çünkü bir ayırma işlemi olduğu için ister istemez aklınıza bu gelebilir. Şimdi işletmeler neden amortisman ayırır? İşletmeler amortisman ayırır duran varlıklarından. Çünkü neden? Bu varlıkları kullanarak bir gelir yaratır. Şimdi muhasebenin dönemsellik ilkesine göre bir dönemin gelirleriyle o gelirin yaratılması için katlanılan maliyetlerin aynı dönemde raporlanması gerekir. Dolayısıyla siz bir maddi duran varlık aldığınızda direkt olarak bu maliyetin hepsini giderleştirmek yerine ne yaparsınız? Yıllara dağıtırsınız. Önce bir tahminde bulunursunuz. Acaba bu varlık bana ne kadar yararlı olacak? Şimdi sizin bahsettiğiniz Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre bakanlık belirlemiştir zaten ekonomik ömürleri. Ve siz o belirlenen ekonomik ömürlere bakarsınız elinizdeki varlığa göre en az şu kadar, en fazla bu kadar yıl olmak üzere. O aralıkta bir yılı seçersiniz ve amortismanınızı buna göre hesaplarsınız. Ama eğer olay Türkiye muhasebe standartlarına gidecek olursa böyle belirlenmiş bir ömür yoktur. Bunun tahminini işletme kendisi yapar. Der ki ben ne kadar bu varlıktan yararlanabileceğim? 5 yıl, 10 yıl, ona bağlı olarak ne yapar? İlgili varlık için katlandığı maliyeti yıllara dağıtır. Sebep? Çünkü o varlıkları kullanarak gelir elde eder. Dolayısıyla o elde ettiği gelirin sağlanması için bir takım maliyetlere katlandığı için ve onların da aynı dönemde raporlanması gerektiği için amortisman hesaplayarak ne yapar? Bu maliyeti yıllara dağıtır. Bu bir bakış açısı. Başka bir bakış açısıysa sonuçta biz bu duran varlıkları kullanıyoruz ve bunlar yıpranıyor. Sonuçta yıpranma payı olarak da geçer amortisman hesaplanması. Şimdi birikmiş amortismanlar hesabı amortisman ayırdığımız zaman yapmış olduğumuz kaydın diğer ayağını oluşturuyor. Çünkü bir taraf gider, diğer de birikmiş amortisman oluyor. Ve sonuçta biz ilgili amortisman ayrılabilecek her hesabın altında ona ilişkin birikmiş amortismanları eksi olarak gösteriyoruz. Böylece varlığın değerinin ne kadar azalmış olduğunu görmemiz mümkün oluyor. Burada önemli olan nokta arazi ve arsalar üzerinden amortisman ayrılmaz. Sebep onların yıpranmayacağı, ekonomik ömürlerinin sonsuz olduğu kabul edilir. Dolayısıyla sadece arazi ve arsalar üzerinden biz amortisman ayırmıyoruz. Bir takım özel durumlar var ama onlar çok ileriki safhaların dersleri. Bilmeniz gereken klasik. Bunlardan amortisman hesaplanmaz ama onun dışında sahip olduğunuz tüm varlıklardan ne yaparsınız? Amortisman hesaplamak zorundasınız. Evet, şimdi devam edecek olursak arkadaşlar. Bir kere ilk kez işletme kayıtlarını alırken biz maddi duran varlıkları maliyet bedeli üzerinden kaydederiz. Maliyet tanımı neydi hatırlıyor musunuz? Var mı hatırlayan? Ne geliyor aklınıza? Evet.
Maliyet, maliyeti sordunuz değil mi?
Evet, maliyet ne? Yani nasıl tanımlarız bir varlığın maliyetini?
Ya bir mal alırsın, onu ödediğin para, nakliye ve tüm giderler malın maliyetini çıkartır o şekilde.
Hı hı. Hı hı. Evet, Yakup.
Maliyet alış ve alış giderlerin toplamıdır.
Bir nevi evet. Başka fikri olan? Şimdi arkadaşlar maliyetin klasik bir tanımı var. Yani bir satın alma fiyatı artı söz konusu varlığın amaçlandığı şekilde kullanıma ya da satışa hazır hale gelebilmesi için. Yani alış giderleri dediniz.
Bir katlanılmak zorunda olan bütün maliyetler ne yapılır? Maliyet bedelinin bir parçası olarak dikkate alınır. O halde biz bir maddi duran varlık edineceksek sadece satın aldığımız fiyat değildir bunun maliyet bedeline girer. Nakliye eğer ödüyorsak nakliye de maddi duran varlığın maliyetine girmek zorundadır. Eğer onun kurulumu için bir takım ekstra harcamalar yapmamız gerekiyorsa, bulunan yeri restore etmemiz vesaire gerekiyorsa bir kurulum için bunun maliyeti girer. Diyelim ki özellikle bir makinaysa bu makinenin çalışanlara öğretilmesi gerekiyorsa eğitim verecek kişinin ücretine kadar yine maddi duran varlığın maliyetine girer. O halde zaten varlıklar için temel kuraldır. Varlıklar maliyet bedelleri üzerinden kaydedilirler. O halde maddi duran varlıklar da ilk kez kayıtlarımıza alınırken maliyet bedeli üzerinden kaydedilirler. İkinci önemli nokta vadeli satın alınmada. Sizce vadeli satın alınma nedir? Yani bir şeyi vadeli aldığınızda ne anlıyorsunuz? Ne demek?
Parasını sonra ödeyeceğiz.
Evet. Başka fikri olan var mı? Evet.
Peşin almadan daha pahalıya gelecek.
Evet, o da başka bir unsur. Başka bir fikri olan var mı? Güzel iki noktaya değindiniz. Var mı bir söyleyecek bir şey olan? Şimdi arkadaşlar, vadeli almak demek evet. Şimdi ödemektense belli bir süre sonra ödemek demek. Bu genelde işletmeler nakit sıkıntısı yaşadıklarında ya da nakit yönetim politikaları gereği vadeli almayı tercih edebilirler. Ama vadeli aldıkları zaman neye katlanmak zorundalar? Parayı geç ödeyecekleri için ekstra bir vade farkı olarak adlandırdığımız bir miktara katlanmak zorundalar.
Vade farkı.
Şimdi eğer vade farkıyla siz satın alıyorsanız herhangi bir maddi duran varlığı, muhasebe ilkeleri gereği, Türkiye muhasebe standartları gereği bunu ne yapamıyorsunuz? Varlığın maliyetine dahil edemiyorsunuz. Çünkü neden? Bu sizin bir tercihiniz, finansman tercihiniz. Varlığın maliyeti o değil ki. Varlığı karşı taraf size 1000 liradan satışı çıkarıyor. Siz diyorsunuz ki ben bunun parasını 3 ay sonra ödeyebileceğim. O zaman diyor ki fiyatı 1300. Siz bir tercih yapıyorsunuz orada. Sonuç itibariyle oradaki fark varlığın esas maliyeti değil, sizin tamamıyla kendinizi finanse etme yolunuz nedeniyle, seçiminiz nedeniyle katlanmak zorunda olduğunuz faizdir. Dolayısıyla ne yaparsınız? Türkiye muhasebe standartlarına göre katlanmış olduğunuz vade farkını maliyete ilave etmezsiniz. Ertelersiniz. Yani ayrı bir hesapta gösterirsiniz. Her ay geçtikçe onu giderleştirirsiniz. Çünkü neden? Tahakkuk eder. Faiz oluşur. İlk başta böyle bir faiz oluşmuş olur mu? Hayır. Zaman geçtikçe parayı her ödediğiniz ayda o faiz tahakkuk eder. Dolayısıyla ödeme zamanı geldiğinde zaten o kullandığınız geçici hesapta ne yapacaktır? Kendini sıfırlar. Ama vergi usul kanunu hükümlerine baktığımız zaman durum farklı. Vergi usul kanunu der ki vade farkı varlık maliyetine ilave edilir.
Siz onu 1300'den almış olursunuz. 1300 diye gösterirsiniz. Ayrıca bir faiz gideri göstermezsiniz. Bu çelişkiyi hep yaşayacağız. Dünyanın her yerinde de böyle. Çünkü vergi kanunlarının amacı farklıdır arkadaşlar. Daha fazla vergi nasıl alınabilir üzerinedir. Ama muhasebe standartlarının amacı doğru raporlamaya yöneliktir. O nedenle ikisi arasındaki uygulama farklılıklarına sık sık rastlayacağız. Karşınıza çıkacak. O nedenle size bir soru yöneltildiğinde hangisine göre diye sormanız başta çok akıllıca olur. Çünkü ona göre hükümler değişir. Anlamadığınız bir şey var mı buraya kadar? Şimdi devam edelim. Ekonomik ömürleri süresince amortismana tabidirler yazıyoruz. Bunu zaten hesapları anlatırken göstermiştim. Birikmiş amortismanları size aktarırken. Evet, arazi ve arsalar hariç elinizde bulunan tüm maddi duran varlıklar amortismana tabidirler. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Vergi usul kanunu hükümlerine göre hareket ediyorsanız, vergi usul kanununun belirlemiş olduğu zaman aralıklarında hareket etmek zorundasınız. Yani eğer derse ki en az 5, en fazla 20 yıl, bunun arasında bir zaman dilimini seçmekle yükümlüsünüz. Ama Türkiye muhasebe standartlarını uyguluyorsanız o zaman faydalı ömrü işletme kendisi tahmin ediyor. Böyle bir serbestliği var. Şimdi devam edecek olursak, önemli bir nokta yedek parça ve bakım malzemeleri. Elinizde bir maddi duran varlığınız var, makineler var, üretimde kullanıyorsunuz. Ne oluyor? Bunlar yıpranıyor. Sonuçta bir bakım yapılması gerekiyor, değil mi? Yedek parça bazen parçaları değişiyor. Şimdi bunlarla ilgili tabii ki farklı uygulamalar var. Genelde eğer hani ıvır zıvır böyle ufak çaptaki yedek parçalar, hani günlük hemen tamirde kullanılacak parçalar direkt stoklarda izleniyor ve hemen kullanıldıkça giderleştiriyorsunuz. Ancak bir dönemden fazla kullanmayı bekliyorsanız o zaman maddi duran varlıklar olarak muhasebeleştirebiliyorsunuz ve bunlar amortismana tabi. Yani bir şeyi maddi duran varlık olarak ayrıca muhasebeleştiriyorsanız her zaman amortismana tabi. Devam edelim. Sadece bir maddi duran varlık kalemiyle ilişkili olarak kullanılabiliyorsa eğer yedek parça ya da bakım malzemesi ya da bunun önemli bir bölümünü oluşturuyorsa, örneğin uçakların motorları. Uçak motorları her zaman ayrı bir maddi duran varlık olarak dikkate alınır ve ayrıca amortismana tabi tutulur. Neden? Çünkü uçağın çok önemli bir parçasıdır. Dolayısıyla burada ifade edilmeyen çalışılan bu. Yani sadece bir maddi duran varlık kalemiyle ilişkiliyse ya da çok uzun dönemde kullanılacak ve varlığın önemli bir kısmını oluşturuyorsa yine bu da maddi duran varlık olarak değerlendirilir. Maddi duran varlıkları edindik. Fakat daha sonra bunlara ilişkin harcamalar yapabiliriz, değil mi? Bir bina aldık. Binaya bir takım restorasyon çalışmalarında bulunabiliriz. Bölüm ilave edebiliriz. İçinde bir takım değişiklikler yapabiliriz, değil mi? Sonuç itibariyle maddi duran varlıkların ediniminden sonra yapılan harcamalara baktığımız zaman eğer yapılan harcama maddi duran varlığın verimini arttırıyorsa, ömrünü arttırıyorsa, yani ona artı bir değer katıyorsa bu anlamda o zaman yaptığımız harcamayı aktifleştiriyoruz. Yani bu ne demek? Varlığın maliyetinin bir parçası olarak değerlendiriyoruz.
Ancak yaptığım harcama sadece ve sadece varlığın mevcut şekilde çalışmasını devam ettirmek amacıyla yapılmışsa, performansı aynı kalacak. O performansın devamlılığını sağlamak amacıyla yapılmışsa o zaman arkadaşlar direkt dönemin gideri olarak muhasebeleştiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey varlığın performansında bir artış var mı? Bana daha faydalı hale nasıl geliyor? Eğer daha faydalı oluyorsa, normal performansın üstünde bir verim alıyorsam o zaman aktifleştirilmek durumunda. Evet, üçüncü grubumuz arkadaşlar maddi olmayan duran varlıklar. Duran varlıkların içerisinde aslında maddi duran varlıklar ve maddi olmayan duran varlıklar her ikisi de işletmenin faaliyetlerinin devamlılığını sağlamak amacıyla kullanılırlar. Aralarındaki en önemli farklılık, maddi duran varlıklar fiziki olarak mevcutturlar. Görebilirsiniz. Maddi olmayan duran varlıkları göremezsiniz. Çünkü onlar fiziken mevcut değillerdir. Sadece ne yaparlar? Karşı tarafa bir hak verirler. Bunlar nelerdir? Lisans hakları, patent hakları, ticari markalar, şerefiye. Yani işletme evet bir faaliyet devam ettirir ama bazen üretim yapabilmek için ne yapması gerekir? Lisans alması gerekir. Kendi ürettiği bir şey için patentini alması gerekir. Dolayısıyla bunlar işletmelerin faaliyetlerini sağlıklı bir şekilde olağan akış içinde devam ettirebilmesi için gerekli olan varlıklardır. Ama fiziki olarak mevcudiyetleri olmadığı için maddi olmayan duran varlıklar olarak nitelendirilirler. O halde iki grup arasındaki fark neymiş? Evet.
Birinin varlığı kesin, yani göze görülebilir bir şekilde belirli olurken diğerinin bu söz konusu değil, sadece hak çerçevesi içerisinde yer alır.
Evet. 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 Fiziken görmüyorsunuz maddi olmayan duran varlıkları. Maddi olmayan duran varlıklar da 26 numaralı hesap grubunda izleniyor. Zaten biliyorsunuz 2 numara duran varlıklara aitti. 24 neydi? Mali duran varlıklardı. 25 maddi duran varlıklardı. 26 da maddi olmayan duran varlıklar. Ve sınıflandırmaya baktığımızda işte haklar, şerefiye, kuruluş örgütlenme giderleri, araştırma geliştirme giderleri, özel maliyetler, yine diğer grubuna girenler, burada da bir birikmiş amortismanlar ifadesi görüyoruz. Çünkü bunlar da amortismana tabi. Ama biz eğer elimizde bir maddi olmayan duran varlık varsa, bunun için amortisman hesapladığımızda bunun ismi aslında amortisman değil, itfa arkadaşlar. Yani karşınıza itfa diye bir kavram çıktığında bu da aslında amortismanla aynıdır. Buyurun.
Mesela bir patent çıkardık diyelim. Patent şey diye 10 yıl sonra geçerliliğini kaybeder diye mi patentin fiyatını biçiyoruz, amortisman itfa yazıyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu eğer şeye girecek olursak ekonomik ömür konusuna. Şimdi elimizde maddi olmayan duran varlıklar, öyle maddi olmayan duran varlıklar vardır ki bunları bir ekonomik ömür biçmeniz mümkün değildir. Sınırsızdır çünkü. Eğer sınırsızsa ekonomik ömrü, o zaman itfaiye tabi tutarken, yani bunun maliyetini dağıtırken, şimdi vergi usul kanununa göre vergi usul kanunu diyor ki 10 yıl içinde dağıt. Ama uluslararası muhasebe standartları itfa hesaplama diyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani uygulama farklılığı var. Sınırsızsa ama sınırlı bir yararlı ömrü varsa sizin için o zaman siz tabii ki bunu bu şekilde belirlenen ömür çerçevesinde itfaya tabi tutmak zorundasınız. Yani karşınıza itfa diye bir tabir çıkarsa, kavram çıkarsa itfa gideri olarak gözükür. Aslında bu aynı amortismanla, diğer taraf birikmiş amortismanlar olarak geçiyor zaten. Aynı işlemdir, hiçbir farkı yoktur. Evet arkadaşlar. Maddi olmayan duran varlıklar, bunlar da maliyet bedelleri üzerinden kaydediliyorlar. Dediğim gibi faydalı ömürleri boyunca itfaya tabidirler. Özel tükenmeye tabi varlıklar olmak üzere aslında ayrı bir grup var. Bizim genel sınıflandırmamızda mali duran varlıklar, maddi ve maddi olmayan duran varlıklar var ama bir de özel tükenmeye tabi varlıklar var. Aslında ben bunu tanımlamadan özel tükenmeye tabi varlıklar için mesela bir fikir yürütebiliyor musunuz? Belirli maddi varlıkla yakından ilgili bulunan tamamen tüketime tabi varlıklar için yapılan üretim çalışmalarının zamanı ve yoğunluğu ile sınırlı bir ömre sahip olan harcamaları içeriyor. Bunlar nelerdir dediğimizde arama giderleri, değil mi? Maden arama vesaire gibi bir takım doğal kaynaklarla ilgili hazırlık ve geliştirme giderleri, diğer özel tükenmeye tabi varlıklar ve birikmiş tükenme payları olmak üzere gruplandırılıyor. O birikmiş tükenme payları da aslında ne? Yine ayırdığımız amortisman gibi ama yöntemi farklı. Bunu dönem sonu işlemlerinde göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, maddi duran varlıklar ve maddi olmayan duran varlıkları biz satabiliriz. İşletmenin aslında temel hedefi bunları satmak değildir. Ama belli bir süre sonra der ki ben bunu elden çıkarayım ya yenisini alayım diyebilir. Ya da diyebilir ki üretim alanı değişmiştir, faaliyetinde bir değişiklik vardır. Hani bir daha yenisini almayı düşünmüyordur. Her durumda olabilir. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken bir olay var. Zararına da yapabilir bu satışı, karına da yapabilir. Peki biz bunu nasıl belirliyoruz? İki şeyi karşılaştırmamız gerekiyor. Bir tanesi varlığın net defter değeri. Siz bundan ne anlıyorsunuz? Maliyet eksi birikmiş amortismanlar. O tarihe kadar hesaplanan. Çünkü neden? Tükettik o kısmını, öyle düşünüyoruz. En azından kağıt üzerinde. Sonuçta net defter değeriyle satış fiyatını karşılaştırırız. Eğer net defter değeri satış fiyatından büyükse, yani bendeki kayıtlı değeri sattığım fiyattan büyükse tabii ki zarar ederim. Tersine ise karlı bir satış yapmış olurum. Bunu bir örnekle görecek olursak Merkür işletmesi var. 1 Ocak 2000 tarihinde diyelim maliyeti 40 bin lira ve birikmiş amortismanı 16 bin lira olan bir demirbaşını 28 bin lira ve 5040 liralık bir KDV karşılığında peşin olarak satıyor. Çünkü bir de KDV'si de var ya bu işlemin. Sonuç itibariyle ne yapmam gerekir? Öncelikle demirbaş hesabından Bu varlığın maliyetini düşmem gerekir.
40 bin lira.
Çünkü neden? Maliyetiyle kaydediyorum ya varlıkları.
Evet.
Başka bir değerden değil. İkincisi, birikmiş amortismanları kapatmam gerekir. Bu varlığa ait.
Evet.
Çünkü artık elden çıkarıyorum.
16.
Devamında tabii ki kasaya ne kadarlık bir para girmiş oldu?
33 bin, 40, 28 bin.
28 bin liraya sattım. Bir de KDV'si var. 33.040 liralık bir para kasama girmiş oldu. Tabii ki hesaplamış olduğum KDV'yi hesaplanan KDV hesabı adı altında ayrıca raporlamak zorundayım. Ve tüm bu işlemler sonucunda karşıma ne çıkıyor? 4.000 liralık diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabı çıkıyor. Eğer ki ben bu varlığı yenisini almak üzere satsaydım, taahhüt etseydim ki ben bunu satıyorum, yerine yenisini alacağım. O zaman bütün kayıt aynı olurdu ama elde ettiğim farkı özel fonlar hesabında gösterirdim.
Olağan dışı kar ve gelir olmazsa özel fona.
3 yıl burada tutma hakkım var. Bir kar raporlamıyorum. Dolayısıyla bunun vergisini ödemiyorum. Bize bir vergi kazancı sağlar. Ama 3 yıl içerisinde eğer satmazsam o zaman ne yapmak zorundayım? Bunu o dönemde kar olarak raporlamak zorundayım. Yani satışı iki türlü yapabilirim. Ya yenisini alacağım şartıyla yapabilirim ya da doğrudan satış yapabilmem.
Elden çıkarma.
Evet, elden çıkarabilirim. Eğer doğrudan elden çıkarıyorsam zaten bu benim için nedir? Bir kar ya da zarar durumu doğurur.
Kar.
Öteki türlü özel fonlar hesabında takip ederim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu duran varlıklardı. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.